Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir sezonla karşınızdayım. Ee, oyun ismi ZULA. Ee, büyük ihtimal hepiniz bilir. Yeni oyun mu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ben hiç ilk defa oynuyorum bu oyunu. Ee, beğenirseniz kesinlikle serisini getiririm. Beğenmezseniz getirmem arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Ee, bu arada elli abone olursam kesinlikle e, Minecraft e, premium çekilişi yapacağım. E, beş tane galiba. Aynen beş tane yapacaktım. yüz tane abone, abone oldum mu on tane abone, on tane premium hesap yapacağım. Evet. Eyvah, atılacağım galiba. Oyuna başlayalım direkt biz. Ee, bunlar ne ya? Uzun falan var. Uzun günü kaç kere denedim arkadaşlar. Ee, girdim. Ee, video çekil, çekilmiyormuş. Ben boş boşuna konuşuyorum ben. Önce sıkıntı oldu. Şimdi bakıyorum. Neye girsek? Safranbolu'ya. Safranbolu tamam, girelim. O tip, tip, tip fenaymış. Bu benim. Ee, Uzungöl'de oynarken bunu, bunu oynuyordum ya. Bunu hep oynuyordum. Şimdi hiçbirinde oynamıyorum. Bunu oynuyorum. Bu fena ya. Tamam. Hadi başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, ee, like ve abone olmayı, olmayı unutmayın. Ee, kesinlikle ee, serisini getiririm. Artık premium çekilişi yapacağım. on like geldi mi ikinci videoyu yarın atabilirim. Bu, bu akş-, akşam çekiyorum bu videoyu. Aha. Gel hele gel. Şuradan bir vursam var ya. Of. Ne ağlar. Ya şurada pusma ya. Hiç, en sevmediğim hareket. Har- Of. Helal kardeşim. Güzel vurdu. Görmedim. Kız teknik meslek. <laughs> Şuna bakın. <laughs> Komiğime giden şu ya. Kız meslek teknik mi? Kız meslek ve teknik lan. Ne? Kız teknik ve meslek lisesi. Oha. Anadolu teknik olması lazım değil mi? Kız teknik. Çok güzel oyun ya. Safranbolu Kent Tarih Müzesi. Baya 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 bir büyükmüş. Taski'ye benzetmişler de. Öyle. Adamlarda pingin babası var ya. Öyle bir alalım da öbürü şuradan.
Galiba oyun bitecek ya. Keşke sonlarından gireyim. Of, şöyle bir girelim. Belki arkadaşlar e, canlı yayın ZULA çekebilirim. E, bayağı beğenilirse. Oha. Vuramadım. Oha oha eyvah eyvah. Öldüm. Şaka gibi. Ha, M dördü aldım şimdi, gelin bana. Şöyle bakalım. Gelin gelin. Kaçış yok burada. Pusacak, pusarak oynuyorlar zaten. Büyük ihtimal pusmuş da. Bu pusmamış. İyi. Ortaya bakıyor ben şuraya. Benim yerim bura arkadaşlar. İndiriyorum adamları. Gördüğünüz gibi. Gelenler tamam. Şu ayak gördüğüm gibi geliyor da. Şöyle bir ee, aha, aha. Aa güzel vurdu. Güzel güzel. Bir metre ilerideymiş. Şuraya bakalım. Vallahi canım sağ bakalım. Çık oradan çık çık. Destek istiyorsan bari. Bir selamünaleyküm verelim ya. Herkes Türk arkadaşlar burada. Onun için. Verelim dedim. Gelmedi tamam yaptık. Güzel güzel güzel. Aa, rastgele sıkıyorum şu an. Of! Manyak aldım o adamı. Hadi be. Güzel vurdu ya. Tek kafaya nişan alıyorlar. Buna sıkıntı var ya. Tek Zula'da neden bu kadar rahat oynay oynayanlar var ki? Çok rahat oyun ya. O kadar rahat olunmaz. Tarıyorsun adamın kafasından nişan oluyor. Tak öldü. Tak direkt öldü. Baksana rastgele bir kafasına sıkıyorum. Of ya. Ah. Adamlar çok güzel abi kullanıyorlar. Deli oldum şu an var ya. Ah. Hmm, şöyle lambalar var. Ağzım kurudu. İki tane video çektim arkadaşlar. Olmadı. Üçüncü video. Bu inşallah olmuştur. Olmazsa da oyunu bırakırım valla. <laughs> Oyunumu bir daha çekmem bu oyunu. Tabii de çekerim de. Ya bu ne arkadaşlar ya. Çok kötü vuruyorlar. Bu kadar da olmaz ya. Of, beş kalpli de adamları mı alacağım? İnanmıyorum.
Ben, ben ha asist yap. Çok kötüyüm bu elde ya. Bu kadar da kötü olunmaz. Çok kötüyüm. Oha, pingim bir anda dört yüze çıktı lan. Neden çıktı hiç bilmiyorum. Şöyle bir gidelim. Tamam. Şimdi bu. Şöyle sıkalım şu adama. O adam çok uyuz oldum buna. Tamam indi. Ya sen sıkma be. Sıkma şu sniper'ı. Seni sinir olurum bu adama ya. Dilim dönmüyor yemin ederim ya. Heh. Bu arada arkadaşlar ee, ben öbür videoda anlatamadım M C S G'yi. E, artı e, şeyini atamadım. Yeni yeni şeyini. Aynısı ama ya. Aynısı gibi ben. Ben çünkü onu e, oynadığımda aynı iki bin on dört modelindeydi. Ama o e, girişte vardı ya sarı Creeper. O gri Creeper şeyde yeni M C S G'de. Bilmiyorum arkadaşlar. Çok güzel oyun. Ya gelme. Öl-, öldüreceğim oğlum seni. Of güzel. Sen gelme, sen gelme. İki mermim kalmış. Oğlum ya, bombayla öldür. <laughs> İşsizlik ya. Bombayla öldürür mü? Şöyle. Cami hangi? Safran Camisi mi? Bolu Cami. Bilmiyorum bu camiyi ya. İsmini hiç bilmiyorum. Tabelalarda falan yazar belki. Çünkü çok değişik mi? Dust iki'nin Safranbolu'su. Of of of. Güzel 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 headshot. Oraya gitmem lazım. Tamam. Oğlum ya ne korkutuyorsun beni. Korkuyorum şu an ben. Yani korka korka gidiyorum. Oha hepsi burada ya. Çok tehlikeli girdik orada var ya. Kaybettik arkadaşlar. on farkla kaybettik. Öyle şeylik olunmaz ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Dur şurada ben bir... Tamam. Şöyle yapalım. Arkadaşlar daha çok e, ZULA çekmeyi istiyorsanız, çekmemi istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
One, two, three.